Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'nin yeni güncellemesinde yere basan ölür çekiyoruz. Ama tabii ki de ben bir tık beceriksiz olduğum için 5 canım var. Her yere gezeceğiz. Evet, şimdi ben robotun üstüne çıkacağım. O portalın üstüne gelmem gerekiyor ilk önce. Aha da gittim. Oradan nereye gideyim? Aha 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 gidiyorum nereye? Ah. Evet arkadaşlar, pizzacının üstüne geldik. Oradan da kuaförün üstüne gidelim. Aa. Pkxd yazısının üstündeyim şu an. Aha, aha gidiyorum gidiyorum. Aa! 4 canım kaldı arkadaşlar. Ben dedim o ya ilk seferde canını bitirmeden yapamaz yani. Evet. Aha aha. Arkadaşlar 3 canım kaldı. Şu an Ayıcığın şapkasının üstünde. Şimdi buradan nereye gidelim arkadaşlar? Ben diyorum ki okulun oraya gidelim. Evet, uçuyoruz. Buraya doğru. Aha. Bence iyi gittik. Ha! Neredeyse ölüyordum arkadaşlar. 2 canım kaldı. Arkadaşlar şu an akşam ya, tekrardan sabah olana kadar oynuyoruz. Biz bu oyunu. Evet, geldim. Şimdi buradan ağacın üstüne çıkayım. Biraz düşüneceğim nereye gitsem. Evet. Arkadaşlar bence siz de bundan alın. Şimdi uçurtması çiçeği olmayanlar bununla, uçağı da olmayanlar bununla her yere gidebilir arkadaşlar. Güzel bir eşya koymuşlar geçen. Bu ne güncellemesiymiş? Bakalım. Evet. Ne güncellemesi acaba?
Evet arkadaşlar. Keşke bunlar bedava olsaydı ya. Bizim de hep bedavaya bulmadı, paralı olanları bedavaya çevirdiğimiz zaman gerçek paralıları çeviremiyoruz. Olay böyle. Ben olsam arkadaşlar ne alırdım? Gün ışığını alırdım. Çok tatlı gün ışığı. Ben bu paketi alırdım. Çok tatlı. Hem yanımızda burada gezebiliyor hayvan arkadaşlar. Burada bir tane pet şeyi var. O petlerden bunlar çıkıyor. Bunlar bizim hayvanımız. Ama onlar da bir de paralı. Evet arkadaşlar, bu şekerleme diyar güncellemesinde tam burada bir tane şemsiye var. Onu alabilirsiniz. 50 elmas. Şimdi arkadaşlar, şimdi nereye gidelim ben? İçecekçiye gideceğim. Belki kendime bir tane içecek alacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar içecekte de ayrı bir yer olarak sayıldığı için. Tamam. Şimdi buraya yerden yüksek oluyor arkadaşlar. Çilekli bir tane babası alalım. Evet. Nereye gidelim arkadaşlar? Ama ben buradan nasıl yukarı çıkacağım? Aha. Tamam, buradan bir böyle geldim mi? Buradan da kendimi üste götürdüm mü? Hayır, hayır, hayır. Buradaki şemsiyenin üstüne aha, aha, aha gitmek üzere. Ah, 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 ah. Arkadaşlar bir canım kaldı. Ama ben bir canım kaldı. Ama arkadaşlar benim bu videoda ölmememi istiyorsanız hemen videoyu beğenin, abone olun. Hemen bu videoyu beğenin arkadaşlar. Abone de olun. Bakalım canım yükselmiş mi? Hadi aboneler, hadi. Tamam. Sizin sayenizde 5 4 tane daha canım oldu. Yani 5 canım kaldı oldu. Sizin sayenizde arkadaşlar. Hemen abone olun. Ve videoyu da beğenin. Sizi de seviyorum arkadaşlar. Abone tut. Arkadaşlar ve zillere basın. Like atın. Abone de olun. Sizi de çok seviyorum arkadaşlar. Evet, herkes bu işi yaptıysa benim halam 4 can verdiniz bana. Yani bir de kendi canım vardı, 5 canım oldu. Artık bunun içine girmeyeceğim. Biz şimdi okulun üstüne geldik. Şimdi nereye gidebiliriz diyorum ben. Yeni bir tane ev gelmiş, oraya gidelim. Gitmek istiyorum. Şimdi hadi. Yeni eve kadar götürmez bu beni. O yüzden şemsiye tam şemsiye tam. Evet arkadaşlar. Ay çok güzelmiş burada. Bunun içi, ama bunun içi nereye? Soğuk duman mı çıkıyor, sıcak duman mı arkadaşlar? Şimdi ben düşünürsek buradan aha arkadaşlar şimdi de Pet Shop'a da gideceğim. Pet Shop'tan mı? Biz nereden başlamıştık arkadaşlar? Hatırlamıyorum. Aha, Pet Shop'un oradaki ağaçtan başlamıştık. O zaman biz buradan gidip buraya kadar gitmemiz gerekiyor. Çünkü oraları gezmedik. Benim nasıl... Aha buldum. Nasıl gideceğimi? Evet. Ha, hayır. Hayır. Buradaki ağaca tırmanmam gerekiyor. Uçur beni şemsiye. Evet arkadaşlar. Ben arkadaşlar bir de yorumlara arkadaşlar bir de yorumlara yazar mısınız? Ben o şeyi bulamadım. Tek iki tane sürpriz paketi buldum. Diğerlerini bulamadım. Lütfen yorumlara yazın. Yazdıysanız hemen geçelim. Hadi üste gidelim.
Neredeyse gidiyordum. Şimdi bizim gitmediğimiz yer nerede kaldı arkadaşlar? Arkadaşlar 3 canım kaldı. Şimdi ben meteorun üstüne gitmedim. O zaman okula gidip meteorun üstüne gidip geleceğim. Evet. Uçalım. Geldik. Aa, 2 canım kaldı arkadaşlar. Ağaca tırmanıp meteora gitmem gerekiyor benim. Aha. Aa, hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bir canım kaldı. Çok üzüldüm. Ama benim hemen meteora gitmem gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, ben şimdi buradan başlangıç noktamıza gidiyorum. Her yeri gezdik yani burada. Ben kaç canı bitirdim şu an? Siz ama arkadaşlar üzgünüm ama ben öldüm. Evet arkadaşlar. Ben eğlendim. Ama çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Tam bu başlangıç noktamızda da bitirelim videomuzu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Oyun oynayın. Çocuk kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bir de admin beni o videoda oyundan atmıştı. Artık hoşça kalın. Ve admine bir şey dememeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.